Anladığım kadarıyla eski araçları, eldeki araçları diyelim biz
Eski araçları da sıfır araçları da çeviriyoruz.
karavana çevirebiliyoruz.
Evet.
Bir prosedürü var ama eski araçlarda biraz sıkıntı olmuyor mu prosedür gereği? Kaç modele kadar aracı?
Yani biz genelde 5 yaş, 6 yaş grubundaki araçları vergiden muaf olduğu için onun için evet 5 ve 6 yaş.
Daha onlar ağırlıkta. Daha sonrası da çok zor ya da eğitim hassiz değil mi?
Daha sonrası şöyle, aracın iki katı içinde bir yatırım var. Onun için yani çok iyi, çok verimli olmaz.
İyi etüt etmek gerekiyor diyorsunuz yani.
5 ve 6 yaş grubu araçları genelde tercih ediyoruz.
Evet. Bu araç 2010 kaç model dediniz?
2015.
15, 22, 7 yaş oldu ama daha yaptınız daha önce.
Ama tabii daha 5-6 yaş, yani çok temiz olursa 7 yaş da olabilir.
Yani 5 yaş evet.
Temiz olması aracın, yıpranmamış olması, kilometresinin
İşte az evvel dediğim gibi yani iyi etüt etmek lazım yani.
yıpranmamış bir araç olması önemli.
Bir de tabii araca bir ağır yüklük deniyor bu arada değil mi?
350 kilo gibi bir yük yüklüyoruz. Gayet hafif.
Çok ağır değil yani o zaman değil mi?
Değil, değil.
Bu baktığımız zaman da.
Kesinlikle. Tabii baktığınızda zaten
Kendi koltukları bir kısım var zaten. Diğer koltuklar söküldüğünde 100 kilo 100 kilo düşüyor zaten.
diğer koltuklar yoktu. Bu araç panel vandı zaten.
Ha panel vandı. Ha panel van olduğu için evet.
Tabii panel vandan çevirdik. Üzerindeki koltuk yine Fiat'ın kendi barkodlu etiketli koltuğu.
Evet.
Bu 3+1 seyahat edilebilir şekilde dizayn edildi.
3 kişilik yani.
Evet, 3+1 4 kişilik.
Öyle mi? 3 artı 1. Ha, artı 1. Ha, pardon.
Evet, tabii.
Hani artı 1 bir misafiri daha yani.
Evet. Yani 4 kişi bir de seyahat edebiliyor bu araçta.
İçinde seyahat edebiliyor pozisyonumuz var.
Tabii, önemli olan bu koltuk salon koltuğu değil, seyahat koltuğu bu koltuk. Emniyet kemerleri aynı.
2 de önde var, 4 oluyor. 3 artı 1 şoförle dediğimiz gibi değil mi?
Evet, evet. Normalde 2+1'dir genelde araçlar.
İçinde lavabosu, tuvaleti, banyosu
Evet. %50 daha büyüktür standartlara göre. Ve dizayndan dolayı büyük.
araçtan dolayı mı büyük? Dizayndan dolayı büyük.
Arkada yatağın yanında olduğu için
Daha küçük araçlarda da yapılabiliyor bunlar değil mi?
bu dizayn olmaz. Farklı dizayn yapmak lazım.
Ona göre 2 artı 1 olur gibi yani.
Evet. Biz 15 ve 17 metreküp PCI grubu dediğimiz Citroen, Peugeot ve Ducato, Fiat olarak
Araçlara yapabiliyorsunuz.
bunları yapıyoruz. Evet.
Özel firma olarak İstanbul'dasınız.
Bursa.
Bursa.
Bursa'dayız.
Bu işin de piri Bursa galiba zaten değil mi?
Aşağı yukarı otomotiv, evet
Karışör eskiden beri. Karışör, özellikle karışör sanayi Bursa değil mi?
otomotiv ve karoseri sanayi olarak Bursa bu işte bayağı ilerisi.
Evet. İstanbul'dan daha mı iyisiniz?
Yani tabii tecrübe olarak evet, usta olarak da
Geçmişten de baktım. Bir de ustalık olayına gelelim mi ya? Ustalık buluyor musunuz? <laughs> Usta sıkıntımız.
yani biraz zor. Ben kendim Kastamonluyum. Dededen marangoz, mobilyacıyım. 32 yıldır mobilya marangozluk işleriyle uğraşıyorum.
Ama ustalık sıkıntımız var değil mi hala?
Var, var.
Değil mi?
Yetişmiyor.
İşi siz bildiğiniz için yürüyor. Yoksa kendiniz bir şeyler yapmasanız belki de artık yürümeyecek duruma gelecek.
Tabii. Olmaz tabii.
Evet.
Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İsim alayım mı?
Dursun. Dursun Topçu.
Firma ismi?
Stock Camper.
Kolay gelsin. Teşekkürler Dursun Bey. Sağ olun.